Merhabalar arkadaşlar, Kedi Elsa kanalına hoş geldiniz. Bugün harika bir video ile karşınızdayım. Bugün parkur günü. Elsa Hanım'a güzelce bir parkur yapacağız. Bakalım beğenecek mi, beğenmeyecek mi, düşürecek mi? Hep birlikte görelim. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Elsa geldi. Kokluyor hepsini. Birden geçti hemen. Ama biz tekrar alalım, başlangıç yerine götürelim. Şöyle, evet, bakalım ne yapacak. Eğer hemen hızlıca geçerse biraz daha engel koyacağım. Ama o tarafa gitmeyeceksin. Gel buraya. Bu tarafa gideceksin. Gel. Bak ben de geçtim. Gel. Gel. Evet. Ne oldu? Korktun mu? Niye yattın oraya? Şunun tipe bakar mısınız? Orada yatmış geçmiyor. Dombilik. Gel buraya. Hoppa. Gel. İçeri gel. Bak. Bak burada şeyin var. Gel. Gel. Evet. Evet oldu. <laughs> Bu çok kolaydı ya. Ben biraz daha zorunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz daha malzeme ekledim. Şu an Dombişko tünelin içine bakıyor. Gel bakalım. Hoppa, yakaladık. Bakalım başarıyla tamam. Hadi git bakalım. Git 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 git. Ne yapıyorsun sen? Ama kolayca geçtin hemen sen. Hiç zorlanmadın. O kadar şey de koydum. Acaba ben kart mı koysam ya? Hani kart koyuyorlardı ya. Yani o kadar da yaptım, hemen geçti. Bir de kart koymayı deneyeyim.
Ama ne yapıyorsun? Ama Elsa, o kadar uğraşmıştım. Ne yaptın Çin? Ne yaptın Çin? Ne yaptın? Ne oldu? Ne bakıyorsun? Ne yaptın? Ne yaptın? Evet arkadaşlar, şöyle oldu. Bayağı bir yaptım. Şöyle. Şimdi Elsa'yı alıp geliyorum. Arkadaşlar, Elsa'yı alıp geliyorum dedim ama kendisi zaten burada beni izliyormuş. Umarım bakalım güzel geçer. Şunları devirmeden karşı tarafa geçebilirim inşallah. Evet arkadaşlar, parkurumuz şöyle gözüküyor. Evet, şu an Elsa Hanım test ediyor. Bakalım geçebilecek. Ama ne yaptın? Ne oldu şimdi bu böyle? Evet. Elsa Hanım geçiyor. Evet. Aa! Evet. Aa. Evet arkadaşlar, kazananımız burada. Güzel yatağında şöyleciğine yatıyor. Ona bir tebrik ediyoruz. Ve böyle videolar isterseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşürüz.